Tüm protokolü ve katılımcıları ben de Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, Sivas'ımızın son yıllarda özellikle sanayi konusundaki gelişimiyle ilgili kısaca size bilgi verip bu konuda milli eğitimle ilgili bağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Demirağ Organize Sanayi Bölgemiz yeni ihdas ettiğimiz 2 sene içerisinde %85 doluluğa ulaşmış bir organize sanayi bölgemiz. Hızla fabrikalarımız yükseliyor. Bunun yanı sıra burada minimum 20 ila 30 bin arasında bir istihdam programımız var. Bu akabinde biliyoruz ki bir mesleki eğitimin kaçınılmaz olduğu gerçeğiyle bizi karşı karşıya bırakacak. Onun için şimdiden önlem almak istiyoruz. Bizim buradaki Anadolu Meslek Lisemizle, Bilişim Lisemizle, Ticaret ve Sanayi Odası olarak bir proje okulumuz, bir ortaklık yapımız var yasalar da gereği. Biz bunun yanı sıra hızlı bir şekilde bu sanayi tesislerimize meslek erbabı gençlerimizi yetiştirmek için hızlı bir şekilde MESEM'le ilgili bir programımız var. Bunu da sağ olsun değerli hemşerimiz, İnşaat Genel Müdürümüz Özcan Duman Beyefendi ile konuyu paylaştık. Sizlerle paylaşmak için ben söz aldım. Burada bir organize sanayi bölgesi içerisinde olur veya bir başka yerde olur. Yerini belirleyip en kısa zamanda. Bunun yanı sıra bir de bu binayı yapacak bir hayırseverimiz de var mevcutta. Biz öncelikle bir yer tahsisi yapıp hayırseverimizin de katkılarıyla yanına başka unsurlar eğer gerçekleşecekse bunlar ben bir yurt olduğunu düşünüyorum, olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Sivas'ımız gerçekten kırsalıyla Türkiye'nin en büyük illerinden biri. En çok yerleşim yeri Sivas'ta olmasından da mütevellit. Bizim kırsaldaki ilçelerimizdeki gençlerimize de iş sahibi yapmak, bu sanayideki firmalarımızla birleştirmek adına böyle bir girişim içerisindeyiz. Bu konuyla ilgili hem sizi bilgilendirmek, bunun akabinde yapılacak yanına başka unsurlar konusunda da sizlerden yardım ve destek talep etmek amaçlı ben görüşlerimi bildirmek istedim. Ben tekrar sizlere ve herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, saygılar.